Evet efendim, herkese selamlar. Bugün enteresan bir iş yapıyoruz. Motosiklet test ediyoruz. Evet, ADV pardon özür dilerim, Forza 250. Honda'dan şöyle bir test aldım. Ufak bir gezeceğiz bir 10 dakika. Nasıl bir hissiyatı varmış, ilgilendiğim bir motosiklet. Bakacağız, size de deneyimlerimi aktaracağım. Şimdi çalıştırdık. Şöyle çıkalım. Hafiften bir gezimizi yapalım bakalım. Evet, maşallah. Sanki güzel bir hızlanması var gibi. Oturuşu güzel. Yani zaten Forza skuterlar içerisinde rahatlığı bilinen bir motosiklet. Şöyle hemen camımız var. Camımız kalkıyor. Yalnız bu hem Yamaha'da X-Max denedim geçen gün, hem de şu anda burada mesela çok hoşuma gitmedi. Camın en son kalktığında geldiği konum beni çok mutlu etmedi açıkçası. Niye böyle bilmiyorum. Şöyle biz hafiften buradan sola doğru gidelim. Ya da sola doğru gitmesek mi? Ya gidelim. Evet. Ya buradaki trafik durumu nasıl olacak çok bilmediğim için ama diyelim gidelim. Evet. Açıkçası ufak bir E5'e çıkarsak güzel olur. Hani nasıl hızlanması ona bakmış oluruz. Evet. Aynalarının konumlanması biraz diğer skuterlara göre farklı bu motosikletin. Dışarıda kalıyor biraz aynaları. Ama güzel, oturma hissini beğendim. Yalnız X-Max'a oturduğumda X-Max açıkçası daha çok hoşuma gitmişti ya. Yalan yok şimdi. Hani onu söyleyebilirim. Konfor olarak da hani Forza normalde daha yumuşak süspansiyonlara sahip diyor herkes. Forza'nın süspansiyonlarını övüyorlar genellikle ama ben çok böyle bir inanılmaz yumuşaklık hissedemedim açıkçası. Ben X-Max'ı kullandığımda da biraz böyle bir takır tukur gitti. Şu anda mesela Forza'yı kullanırken de bir takır tukur gidiyor gibi geldi bana. Çok böyle beğenmedim. Yani daha doğrusu beğenmedim demeyeyim de yanlış olur. Çok bariz bir fark var gibi gelmedi bana. Öyle söylemem daha doğru olur büyük bir ihtimalle. Yani bunun da süspansiyonları sert geldi açıkçası. Şeyin de süspansiyonları sertti. Ne onun ismi? X-Max'ın da süspansiyonları sertti. Şöyle bir şuradan biz sahil yolumuza bir çıkalım. Oradan da bir köprü yaparız. Köprüden inşallah tekrar döneriz.
Yani ama motosiklet güzel. Hani uzamasını muzamasını beğendim mi? Beğendim. Yani iyi alıyor götürüyor. Ben tabi 125'lik kullanıyorum. Yani 125'liğe kıyaslarsanız bunlar iki katı güce sahip olan <laughs> motosikletler. İki katı güce sahip oldukları için yani daha iyi uzaması da gayet makul galiba. Ama dediğim gibi yani bana çok tatlı süspansiyonları var gibi gelmedi. Biraz inişlerim çıkışlarım sanki sert oluyor gibi geldi. X-Max'tan çok bir farkını göremedim ben. X-Max'ın hani oturuşunu daha çok sevmiştim. X-Max'ın hızlanmasıyla Forza'nın hızlanması arasında çok bariz bir fark göremedim. Ondan dolayı bir sıkıntı yok ama burada tabii X-Max'tan farklı olarak ben baz modelini, yani boş modelini denemiştim X-Max'ın. Yani Tech Max'ı denemedim. Dolayısıyla şey var, ne onun ismi? Aşağı yukarı hareket eden camımız var. Bu tabii X-Max'ta mesela cam yaklaşık olarak şöyle duruyor direktman. Hani bunun en yüksek hali gibi duruyor. Camın ama son bu geldiği noktayı sevmedim yani açıkçası. Göz hizasına gelmesi benim pek hoşuma gitmedi. Biraz enteresan geldi bana. Ama dengesi mengesi çok iyi motosikletin, bakın yani. Hareketleri hareketleri çok iyi. Zaten aynı lastikleri kullanıyorlar. Ağırlık merkezini de güzel konumlandırmışlar. Çok tatlı, çok hoş bir dengesi var. Güzel. Gidişini beğendim. Duruşu da başarılı gibi gözüküyor. Aha. Ne oldu? Ah Porsche, ah. Hadi Porsche'cum, hadi gidersin. Gidersin, yapabilirsin. Yapabilirsin Porsche. Evet. Şuradan geçeyim mi? Emanet motorla. <laughs> Aradan. <laughs> Evet, vallahi nerede gezdiğimi bilmiyorum. Galiba Dragos'un tepelerindeyim şu anda. İlk defa geldim ben buraya ömrü hayatım boyunca. Bir şekilde sahil yoluna çıkacağım diye umut ediyorum. Evet, yani Michelin City Grip lastikler kullanıyorlar. Michelin City Grip lastikler güzel. Bir miktar kolumu görüyorum ben yine aynada. Açıkçası. Ama aynaların derinliği güzel. Hoşuma gitti. Arkayı göstermesini beğendim. Kadran çok bir şey ifade etmiyor açıkçası benim için. Yani ha normal bir ekran olmuş, likit kristal, ha TFT olmuş. Çok tabii önemi yok. Ama gidon güzel. Yani gidon X-Max ile Forza'nın gidonu hemen hemen aynı. Çok bir farklılık yok. Zannediyorum ADV 350'de daha geniş bir gidon var. Onu da bir test etme imkanı bulurum diye tahmin ediyorum. Onu da test edersem inşallah onu da yine çekerim ben videosunu.
Ya güzel motosiklet, hoş motosiklet, gidişini beğendiğim bir motosiklet. Biz sahil yoluna nereden çıkacağız acaba? Yani gazı alıyor gidiyor. Şehir içerisinde falan manevra kabiliyeti güzel, yüksek bir motosiklet olacakmış hissiyatı verdi bana. Lakin bütün YouTuber'ların öve öve bitiremediği o, nasıl diyeyim, amortisör konforunu çok bariz hissettiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Ben kendim SYM kullanıyorum. Şunu net bir şekilde ifade edebilirim. SYM'nin amortisörü, yani Jetix'im var benim. Onun amortisörüyle bunun amortisörü arasında hiçbir fark yok. Yani hatta bir tık sanki SYM'nin Jetix'in amortisörü daha bile iyi diyebilirim. Abartıyor gibi gelebilirim ama ya öyle hissettirdi bana. Evet. Şöyle biraz gidelim. Hafif yollu bizim. Evet. Bir şekilde yeniden çıkmamız lazım. Yolumuza sahil yoluna çıkamadık. Buradaki Porsche da maşallah arabası çok kıymetli herhalde. Değişik değişik bir sürü hareket yaptı. Evet ama düşük hızlarda bakın yani bambaşka. Motosiklet neredeyse dursanız duracak yani. Oo, çok dengeli bir motosiklet ya. Hani dengesine gerçekten bayıldım, onu ifade etmem lazım. Baya baya güzel bir dengesi var motosikletin. Ha, süper yani. Kendimi gerçekten çok iyi hissettirdi bana. Evet. Sahil yoluna bağlanamadık. Normal yolumuza bağlandık. Ya emanet motosiklet zaten çok fazla kullanamayız. Şuradan yavaştan ben motosikleti tekrar aldığım bayiye doğru götüreyim. O bayiden daha sonrasında inşallah alabilirsek yeni bir motosiklet alalım. Bir onun da test sürüşünü yapalım ama yani biraz daha uzun kullanıp açıkçası hani ileriki hızlarını görmek isterdim. X-Max'ı kullandığımda çok rahat çıkmıştım hemen E5'e. E5'te X-Max çok güzel uzamıştı ama yani bu da çekince direkt geliyor ya. İyi yani. Şehir içerisindeki bütün ihtiyacınızı karşılayacak bir motosiklet olarak hissettiriyor. Evet, aynalarını pek bir sevmedim yalnız. Tamam bir derin merin ama ben bu tarz aynaya alışık değilim diye galiba bana bir garip geldi. Yalan yok şimdi. Aynalar hoşuma gitmedi. Bakalım. Evet. Çok iyi ama ya. Hani gerçekten motosiklet çok kıvrak. Sizinle beraber dans ediyor hatta. Ben mesela kendi motosikletimi kullanırken de hani bu şekilde çok rahat ediyorum ama Bu motosiklet ve X-Max ikisi daha bir güvenli hissettirdiler. Büyük bir ihtimalle ağırlık merkezlerinin konumlanması yüzündendir diye düşünüyorum. Evet. Güzelsin Forzacık. Zaten bununla alakalı benden çok daha iyi motosiklet süren kişilerin bir sürü yorumu var. O yüzden bizimkisi böyle kısa bir gezi olmuş olsun. Burada sonlandıralım biz bu gezimizi.